Selamlar arkadaşlar. Şimdi Power Query tarafındaki merge kısmından bahsedeceğim. Şimdi merge kısmı bildiğiniz gibi join yapmaktı veya Excel'ci arkadaşlar için VLOOKUP yapmaktı. Dolayısıyla join yapacaksam bana iki tane dataset lazım. Bu iki dataset içinde ben yine e, klasik Fact'im ve Dimension tablolarımı kullanacağım. Bunu merge ettikten sonra farklı bir dataset olarak yaratmak için genelde kullanıyoruz. Dim query, dim currency diyelim. Hatta import mode olsun. Evet. Geldi. Şimdi şuradan transform data dedim. Ve merge queries diyorum. Şimdi merge queries derseniz arkadaşlar aynı datasette yan yana da getirebiliyor sütunları. Yeni bir tane olarak da yaratabiliyor. Biz yeni bir tane yaratalım. Şimdi örnek veriyorum. Fact Internet Sales'la da kullanabilirsin. Dim Customer'la da kullanabilirsin ama burada önemli olan nokta şu. Mesela ben Dim Customer'la Dim Currency'yi eşleştiremeyeceğim için sıkıntı yaşarım. Mesela Currency Key geldim burada mantıklı bir eşleştirmeye sahip olmazlar. Tamam, ben bunu gidip belki işte right, full vesaire gibi mantıksal şeylere çevirmeye çalışabilirim ama doğru olmaz. O yüzden burada mantıklı bir join sütunu üzerinden bu işlemi yapmamız lazım. O da tabii ki de mesela Fact Internet Sales'e gidersek ne olacaktır? Currency Key olacaktır. Buradaki key ile buradaki key'i çok rahatlıkla eşleştirebiliriz. Şimdi burada S Q L'ci arkadaşlarım çok rahat ama Excel'ci arkadaşlarım bilmiyor. Hemen buradaki mantığı söylemiş olayım. Left outer derseniz Fact Internet Sales'taki bütün kayıtlar gelir, bütün satırlar gelir. Dim Currency ile eğer eşleşirse bir veri gelir. Ne demek istiyorsun? yüz numaralı kayıt, currency key yüz numara olan e, satırlar gelmeye devam edecektir. Eğer bu yüzün burada bir karşılığı varsa o karşılığı gelecek. Yoksa gelmeyecektir. Null gelecektir. Right yaparsanız tam tersi. Bu sefer dim currency'deki her şey gelir. Internet Sales'ta varsa karşılığı gelir. Full yaparsanız her iki dataset'ten de e, veriler gelecektir. Dolayısıyla mesela hiçbir satışta kullanılmayan bir currency varsa elinde, örnek veriyorum, onda bütün sütunlar, ship date key'ler, customer key'ler, promotion key'lerin hepsinin null geldiğini göreceksin. Ama dim currency'deki her şeyin dolu olduğunu göreceksin veya tam tersi gibi. Eğer datalar eşleşiyorsa da her iki dataset içinde o sütunların hepsinin dolu olduğunu göreceksiniz arkadaşlar.
Inner kısmı birebir match demektir. İkisi de match oluyorsa birebir onu getiriyor. Birebir match'ten kastım her iki datasette de olanları sadece getirecektir. Left anti e, veya right anti ben bugüne kadar kullanmadım. Açık konuşayım. Ama şu e, left anti de sadece solda. Solda olup sağda olmayanları hiç istemiyor. Bunu nasıl düşünebilirsiniz? E, on dokuz numaralı currency key burada varsa sadece on dokuzu getiriyor. Burada eğer yoksa o kayıt sadece o on dokuzu getirmesini istiyor. Diyelim otuz dokuz burada var. Her ikisinde match oluyorsa onu istemiyor. Kendinden de filtreliyor gibi düşünebilirsiniz. Right anti de aynı şekilde. Fuzzy matchup'lar e, ben kullanmamanızı tavsiye ederim çok fazla. E, çünkü fuzzy matchup'larda şöyle bir şey var. Yani datanın benzerliği üzerinden bir match işlemi olduğu için çok doğru bir işlem yakalamayabilirsiniz burada. Ben riskli buluyorum. Bugüne kadar da bunu kullanana denk geldim mi dersen açık konuşayım gelmedim. Şimdi şuna OK dediğimde merge bir olarak yeni bir tane şey yarattı. Hemen şimdi ben geliyorum şöyle bir sağa doğru. Bakayım. Dim currency biri göremiyorum. Ben mi göremiyorum acaba? Şimdi burada bir dim currency zaten o kendisinden kaynaklı database seviyesinde tanımlı olduğu için geldi de. Şurada bakın bizimki, çünkü şurada isme dikkat edin. Dim currency bir olarak joinlendi arkadaşlar. Şimdi şuna tıklarsanız bunun bir table formatında olduğunu görürsünüz. Table formatı şu demektir. Ben buraya bunları eşleştirdim, getirdim ama sen hepsini almak zorunda değilsin. Neden? Bu dataseti çok büyütmek istemeyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü her iki dataseti birleştirmişsin, her birinde elli ta-, ellişer tane sütun olduğunu düşün. elli elli yüz tane sütunda boğulmanı istemeyebilirsin. Çünkü günün sonunda sen bu dim currency'den belki de sadece şöyle tıklayabilirsem, pardon, şöyle bir geri geleyim. Şöyle şuradan expand'i niye gelmedi bunun bir türlü? Şuradan currency name, değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? Bir saniye.
Bunda bu kadar sütun yoktu diye hatırlıyorum da bir şüpheye düşürdü. Aynen. Currency key, alternate key ve currency name varmış. Burada neler geliyor? Tamam, şunlar geliyor. Ha, şuradaki şeyler diğer e, şeylerden kaynaklı. Diğer tablolarla ilişkisinden kaynaklı bunlar geliyor. Tamam. O önemli değil. Ben mesela sadece currency name'i merak ediyorsam gördüğünüz gibi bu dim currency tablosundaki currency name'i getirmiş oldu bize. Bu tip kullanımları var. Mesela dim product'ı diyeceksiniz. Ben hiç getirmedim buraya. Dim product'la zaten ilişkisi olduğu için bu dim product'tan şeyi getirdi. Veri üzerine aldı. Mesela color desem gördüğünüz gibi bunu getirecek. Bu D B seviyesine tanımlandığı için böyle sizin data warehouse'larınızda bunu göremezsiniz. O yüzden çoğu raporunuzda da bunu göremezsiniz. Modelinizde de bunu göremezsiniz. O yüzden bu şu an biraz yanıltıcı olabilir. Burada şunları görmeniz. Hatta bunları silsek belki daha rahat hissedeceksiniz. Ee, ama genel olarak sebebi bu diyebilirim. Merge böyleydi arkadaşlar. Onun dışında Merge'de bahsedebileceğim çok fazla bir şey yok açıkçası. İki data setini birleştirmeye yarıyor. Dediğim gibi yani her şeyi birleştirmeye çalışmayın. Günün sonunda her bir işlem, her bir merge bir join işlemidir. Ve join işlemleri görece e, eforlu işlemlerdir. E, o yüzden olabildiğince bundan kaçınmak lazım ama kullanmak isterseniz de kullanım şekli böyleydi diyebilirim.